Şimdi bugün çok mutlu bir günümüz. 2013 yılı Nisan ayı. Zira Çankırı'da ilk defa köylerimizin katı atıklarını, çöplerini bir araçla toplayıp katı atık depolama sahasına ulaştırma projesini başlattık. Çankırı Ilgaz ilçesinin %65'e yakın nüfusunu kapsayacak, %45 köy sayısı olarak %45'ini kapsayacak bir projenin başlangıcıdır bu. Bir çöp kamyonu temin edildi Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan ve ayrıca konteynerler dağıtıldı köylerimize. Bu köylerimizde dağıtılan konteynerler köyün nüfusuna göre belirlendi. Haftada bir kez en az çöp kamyonumuz köylere dolaşacak. Bu topladığı katı atığı bir merkeze getirecek. Oradan da inşallah Çevre Şehircilik Bakanımıza önümüzdeki ay tahminen muhtemelen açtıracağımız katı atık depolama sahamıza Çankırı merkezdeki ulaşacak. Bu büyük bir proje. İnşallah iki ilçemizde başlattık. Amacımız tüm ilçede bu işi başlatmaktır. Gaziler Köyümüze bu başlangıç hayırlı uğurlu olsun. Bizi de bugün Gaziler Köyü muhtarı ve Gaziler Köylüler misafir ettiler. Muhtarımıza ve ayrıca Ankara'dan buraya kadar gelip bizimle birlikte olan Federasyon Başkanımız Adem Bey kardeşimize, diğer dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Gaziler için önemli bir gün, benim için de önemli bir gün. Bu proje Türkiye'de pek çok ilde uygulanmıyor. Yok böyle bir şey. Köylerimizin katı atıkları terk edilmişti. Biz onları şimdi aynen şehrin, kentlinin katı atığı gibi değerlendirip toplayacağız. Hayırlı uğurlu.